Bir dünya yoldan koştum da geldim. Denizleri, deryaları yüzdüm de geldim. Köprüler kurdum geçilmez sanılan uçurumlara. Vahasız çöller gördüm. Kum fırtınalarında kum oldum. Zindanda bir mum, magmaları sinemde söndürdüm de geldim. Kimsenin çıkmadığı tartılara çıktım. Kendimi boy aynasında gördüm de geldim. Kendimi kendimle çarptım, dertlerimle topladım, ümidimle böldüm de geldim. Ne elde ettin derseniz bunca gayret ile, yüreği yaslı anneler, elimde bir tutam çiçek, gözlerimde bir gram fer, işte hepsi bu kadar. Gerisini mahşere bıraktım da geldim.